Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Trust Wallet, MetaMask veya benzeri bir sıcak cüzdanınıza nasıl Ethereum gönderebilirsiniz bunu göstereceğim. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle ben size bunu Trust Wallet üzerinden göstereceğim. Trust Wallet'ı açtığınızda burada Ethereum'u görmüş olacaksınız. Yoksa eğer sağ üstten jeton ekleme kısmından Ethereum'u ekleyebilirsiniz. Ethereum'un üstüne geliyoruz arkadaşlar. Bir kere tıklıyoruz. Gönder al takas kısmından al diyoruz. Bize burada bir kontrat adresi verdi. Bu kontrat adresini sol aşağı kısımdan kopyalıyoruz. Ben merkeziyetli bir borsa olarak Binance'ı kullanacağım. Siz de herhangi bir borsadan Ethereum'larınızı gönderebilirsiniz. Binance'a geldik. Sağ aşağıdan cüzdan dedik. Yatırma, çekme, transfer kısmı var. Biz buradan çekme diyeceğiz arkadaşlar. Buradan bize kripto mu çekeceksiniz, nakit para mı çekeceksiniz sorusuna biz kripto çekeceğiz diyoruz. Ve üst tarafta arama kısmına Ethereum yazıyoruz arkadaşlar. Burada Ethereum karşımıza çıktı. Tıklıyoruz. Bize kripto ağ ile gönder diyor. Evet, kripto ağ ile göndereceğiz. Az önce kopyaladığımız adresi üst tarafa yapıştırıyoruz bu alana. Aşağıda ağ kısmı çıktı. Birden çok eşleşme var diyor. Tıklayalım. Burada bize birçok ağ verecek arkadaşlar. Biz burada Ethereum ERC20 ağını kullanacağız ve yoğunluğa göre değişecek tabii ki ama şu an fazla bir yoğunluk yok. Gene 1.25 centlik bir kesinti komisyon alacak bizden. Yine fazla değil Ethereum ağına göre, bu ucuzlamış hali arkadaşlar. Ne kadar göndermek istiyorsanız buradan manuel veya max tıklayıp gönderebilirsiniz. Şuradan gönder kısmı zaten büyük ihtimal spot alanındadır. Çekmeye tıkladıktan sonra ortalama 5-10 dakika içerisinde en geç sıcak cüzdanınıza transfer edilmiş olacaktır. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler.